Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız.
Ne güzel. Ya bir kere halden anlayın. Hastayım diyorum. Bak sesime bir görüyorsun değil mi?
Bakın.
Ne dedi?
Videonun ilk 15 saniyesi konuşmayla geçti.
Kim dedi, kim dedi, biri olsaydı giderdi dedi. Unuttum kim olduğunu.
Beni bitiren.
Ben mi dedi? Ne bileyim bir şey dedi.
Soner Sarıkabadayı'yı iyi biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar
Acayip iyi şarkıları var diyor. Dinleyin dinleyin.
sizinle birlikte
Aya.
Arabada kim lan? Kim lan? Hangi şarkı söylüyor?
Şimdi videoyu
Pişmanlık ne yarar söylemiyor değil mi?
Onun Müslüm Gürses söylüyor.
başlattım.
Pişmanlık. Çok hoşuma gidiyor ha.
Ne yapacağım?
Yok lan.
Video çekeceğim de ne videosu çekeceğim onu bilmiyorum.
Ya bir şey değil.
Şimdi soracağım bir şeyler.
Yapacağım. Bunlara bir şey alacağım yani.
Videoya devam ediyoruz.
Yok yok alacağım.
Olmaz öyle, o kardeşimiz ya bizim.
Alacağım
Ya benlik bir şey yok şimdi adağa girdi. Günaha girmesin diye. Yoksa yani.
Öyle bir şey dediyse
Ya yenge orada tutturmuşlar. Ben o kadar sıkıntının içerisinde tamam mı?
Köşedeki daha saniye dolmadı.
Olacak böyle oraya kadar Ben yok mu diyeyim orada ne diyeyim bunlar böyle tam.
Daha olmadı. Yok desin tam
Öyle bir Ki böyle tamam mı?
Ama açılıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Da çok yanlış.
Yenge şimdi ben Ben oraya giderim bir mangal yaparım bir şey yaparım.
Söyleyemiyorum. Şimdi oyuna geçeceğiz.
O arada bunu hallederim.
Oyuna geçelim.
Hayır çok güzel derler. Şu an
Bıkmış.
Evet.
Kaç senedir
İlk defa PUBG karakterimi görüyorsunuz.
Tek başına bu adam. Uğraşa uğraşa bıkmış.
Fazla bir şey kasmadım.
Adam bugün de adamlara yazdım. Şimdi dedik ki oraya ya ben yüz yüze görüşmek istiyorum.
Hiç ses gelmedi.
Şapka bir var.
Daha ses gelmedi.
Bir var.
antikontiklik var.
Altta iki tane boş yer var. Her ay 1000 lira 1500 lira arası kira getirecek yer bomboş diyor.
Maske olarak
Bir Allah'ın sesi çıkmıyor.
sadece bu var.
Yıllık belki 15 bin lira oradan geliri olacak binanın.
Aşağıda ev mi var?
O boş şeyler var ya onlar direkt şey ya.
Yok. Kutu gelmiş.
Lamba yanıyor mu Arif Hanım? Lamba
Acaba bir şey o günkü gelen adam şey dedi ki abi dedi çok büyük bir masrafı yok dedi buranın dedi.
Ya.
Bir kapı tak dedi bir alçı bir pencere tamam dedi ver kirayı burayı dedi.
Abi ya normalde ucuz yollu bir şey çıkayım desen 70-80 liraya çıkılabilir esasında.
Ya o bana öyle dedi tamam mı abi?
Bu da mı sönüyor ki acaba?
Tamam, dur siz sönene kadar. Abi bak oraya dedi ki sadece eğer dedi altları dedi hareketli hale getir.
Şey yok
Araba.
Kira kazanmaya çalış dedi.
Su tesisatı yok işte. Su tesisatı biraz
Kostüm olarak bir bunlar var.
Abi Alçı falan almış şöyle kapattı.
Seni giyelim.
Hemen dedi kiraya verilir burası.
Alta pantolon.
Ama yine en kötü ihtimal 70-80 lira ya.
Abi ikisi mi teki mi?
Seviyorum.
Teki teki.
Nuray dedi ki.
Vallahi öyle demedi.
Çorap.
Mobilyayı oradan alsak da 2000
Kaska gerek yok.
Ne mobilyası alıyor?
Düzen bu.
Ya pazar alacaklar.
Ben modu 4'e 4 seviyorum.
Her gün doğum gününü
İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
Ben de seni
Nasıl kandın?
4'e 4'ü şimdi güncelleyip geliyorum.
Yenge öyle kredi kartıyla alsın ya işte.
Devam ki.
Çocuklar şurayı bir alın da bak şimdi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık ne alaka?
Akıyorum.
Evet, videoya devam ediyoruz. Şu anda videoda yer alan kişiler evdeki herkes.
Demek ki bu şuradan yanmıyor.
Videoya devam ediyoruz.
Kime?
Bilmem mi hissettim.
Bunu paylaşırsan seni döverim biliyorsun değil mi?
Evet, biz de eskiden şeyler yapıyorduk ondan.
Paylaşırsan seni döverim.
Büşra şunun altına Ayağına ayakkabı.
Sesin çıkmış şey yaparım, şikayet ederim.
Ah bak ağzıma sokacağım.
Büyük zaten. Ayağına büyük de çok sıcak tutuyor diye giyiyor.
Kaç numara?
Sivilce çıkmış benim.
Ben 40 numara değilim ama.
Ben de giyerim onu o zaman.
Giyecek misin?
Kesin olur.
Elleme.
Terlik veririm ben sana.
Oğlunun burnunda sivilce çıkmış.
Aşkım.
Baksana.
Ona orada ben de
Evet, şu anda oynuyoruz.
Ben de çıkmadı neyse ki.
Takip et hemen şunu.
Lokman abinin ayağının numarası nereden biliyor?
Uçarken iptal.
Ya çorap giy ya takka giyerim. İkisinden biri.
Onu da vardı.
Çocuğa şu kediyi bir alın ya.
Yavrum hadi.
Yana kedi.
Selam söyle.
Gider misin acaba?
Başlama önünden geçer.
Şimdi hemen şöyle.
Sen çok konuşuyorsun.
Vallahi
Devam edelim.
Kız mı? Aa, Batalay. Babatalay. Baba.
Atlayacağım yer belli.
Bunlar çok sıkıcı bir hal almaya başladı.
Güzel bir kasma yeri biliyorum. Oraya atlıyorum. Şu anda
İtici bir hal almaya başladılar.
<laughs> Azra bizi çekemiyor.
Şu anda devam ediyoruz.
Akşam mı kılıyorlar? Ha. Biz akşam saat kaç?
Anne, bu kız gitsin artık.
Nereye?
Hoşça kal diyelim. İtici bir hal almaya başladılar.
Atlayabileceksem School'a gidiyorum.
Kesti diğer saçlarını.
Artık saçım burada. Buraya kadar keseceğim.
Kendin mi keseceksin?
Ablam kesiyor. He, kuaför.
Tam da istediğim yere indim.
Hem de nasıl kesti? Nasıl kesti biliyor musun hem de İlknur Ercan? Hem de nasıl kesti biliyor musun?
Hemen işareti kaldırdım.
Kat kat.
Kat istemiyor. Kendi saçlarını.
Ah bir şey yap dedim.
Abla, abla, İlknur abla diyor ki saçımı kesti.
Kıstık. Bir dahaki gelişinde bize
Bu harbiden su
yok.
Makas güzel. Çok olacak makası onu
İlknur abla saçın ne kadar azdı?
Orak.
Benimki de az.
İşime yarayabilir ama bana şimdilik sırt çantası gerek. Bununla yetinemem ama.
Hiç boyamadın mı saçlarını?
Bir
Abone, abone,
saç yok. Ama beyaz da yok. Olsun boyayayım. Boyarım yani şey olsun.
Geziyorum. İlk geldim çantalarımın hepsini alıyorum. Oho.
Bağlanacak kadar. Değil mi?
Evet geçen beni de dedim. Yok falan dedi.
Hastaydım. Neredeyse hiç video çekemedim.
Ağlar
O kask. Güzel.
Ben gelen geçen saçımı kesiyorum.
Bununki az ya, şu an çabuk kesersin.
Hemen hallederim.
O iş sende.
Bana dediler ki 3 yaşındaki çocuklar gibi oynuyor. Bunu böyle böyle yaptım, öyle dediler. Sonra da bundan önce de şey yapmıştım.
Koş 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 koş.
Üzerine de şurada bir tane kazak giymiştim.
Bak sen bana ne güzel yazalım.
Ne dökmüş o?
Acaba araba var mıdır? Araba veya motor.
Kesin olur yani.
Nereye döktüm ben?
Lokman abi senin üstünde yemek mi yiyor?
Ben şurada oturuyordum. Dökülse buraya dökülüyor. Buraya dökülüyor.
Üstüne.
Üstüne dökülüyor.
Salata yiyordu.
Her şeyi Lokman abi üstüne atıyorlar. Kesin Lokman abi yapmıştır.
Evet şimdi bunu var ya.
Oo, 8 dürbün. Oo, bir tane misafirimiz var.
Ağlar mı? Yalan mı? Yalan gibi. Ağlar mı? Ağlar mı?
Evet, şu anda.
Çünkü Afrikalılar yaptı saçlarını.
Evet, sırtıma aldım götürüyorum.
Sonra dedim ki insanlar bazen bebek olurlar.
Ama sen karısını bıraksın.
Köşeye çektim. Yere bıraktım.
Sonra bana dedi ki hocam dedim ilk kez dedim uzun bir şey giydim. Dedim antrenman olduğunu unuttum. O giydiğim uzun şeyi buradan böyle bağladım, tamam mı antrenman?
<coughs> Şurada biri vardı.
Voleybola mı başladın?
Oğlum antrenmana gidiyorum lan. Böyle yapıyorum, vuruyorum. Kolum çıkıyor.
Benim de haftada 3 gün
Haftada bir gün değil mi?
İrfan diye bir çocuk var tamam mı kankam. Onun kafasına topu bir bastım.
Öyle mi? Voleybola mı gidiyorsun?
Böyle. Okuldaki ücretsiz kursa yazıldım.
Neyse devam edelim.
Eğer kendini geliştirirsen ileride annenler seni yazarlar biliyorsun değil mi?
Ho ho ho.
Arkadaşlar lisans çıkarttılar biliyor musun?
Bana da çıkartacaklar.
Çocuk bir yerde görmüşüm.
Bana da çıkartacaklar.
Bana da lisans çıkartacaklardan babam izin vermediği için yazılamamıştım.
Burada inşallah benden başka biri yok.
Hiçbir şeye izin vermedi.
Ya gidelim hadi şuraya ya.
Ve olmayacak da.
Arkadan buradan okuyorum.
Şu anda yakınlarda birileri var büyük bir ihtimal.
Puanını mı çıkardı?
Ben tuvalette tuttum aslında.
Aynı değil mi puanı? Kaç sene?
11.500.
Şu anda buraya bir baktım da bir şey yok gibi. Cebimizde bir şey yok. Tamam ki. Evet, git zamanı.
Tam yeter mi? Tabii dur. Ama <laughs> neden bu numara? Senin yanına gittim. Bunlar bana var ki.
Şu anda 8 dürbünle
Ne yapıyorsun?
bakındım, şurada bir tane araç gördüm.
Yağlı. Yüzüm hep yağlı. Daha ne istiyorsun yağlı? Benimki gibi kuru olsa her tarafım kuru.
Yağlı değil normal. Yağlı olsa sivilce çıkar.
Normal değil. Burnumun kenarları hep böyle parlak.
Tamam o T bölgesi diyorlar ya işte.
Evet hayatım bizde yok mesela biz yıkıyoruz.
Bir tane misafirimiz var gibi.
Var var. Bak.
Yok yok.
Vallahi.
Biliyorum ve görüyorum.
Gerçekten.
Ne diyorsun?
Şu anda nereden vurulduğuma bakıyorum.
Nazlı tek kaşı mıydı?
Evet ben tek kaçtım biliyor musun? İlkokulda kendimi çok havalı sanıyordum buram böyle.
Şu anda nereden vurulduğumu bilmedim ama.
Öyle.
Arabaya doğru gidiyorum. Arabada büyük bir ihtimal birileri var.
Nazlı. Nazlı.
Tek videoya sığdırabilir miyim bilmiyorum.
Onlara.
Oha.
Şu anda insan arıyorum.
Ne yapayım?
Benimle gel. Benimle gel boya.
Ben çok seviyorum. Bu alalım mısın?
Aa, kedi mi ki alalım? Sen kedini verirsen alabiliriz.
Ben terk ediyorum burayı.
Kedini verirsen alabiliriz.
Şu anda birisini gördüm zannettim.
Ezan okuyor.
Ama var ya, o kadar çok yan tarafa git. Ben seni oraya göndereyim.
Şunu verelim. Şunu verelim.
Orada neler oluyor gör. Oradaki çocukların
Hem senin oğlun da yok.
Al şunu da. Ama iki tane kardeşim olsun.
Hep bir kardeşim olsun istersin.
Lokman abinin canlanmıyor. Ama biz seni evlendiririz. Söyledin mi?
Ben evleniyor muyum ben?
Yani biz seni evlendiririz. Büyütürüz, evlendiririz.
Yok.
Arabası var.
Pasat bak aşiret. Ben kendi evimde ya.
Bak beyni var bunun, görüyor musun?
Sen zengin olursan iki kat zengin olursun. Ben zengin olursan zengin koca bulurum.
Dün Hüseyin abiye taktı ya kedi. Bırakmadı adamın yakasını.
Ben size gidiyorum.
Peki ne kadar?
250 lira.
Yemin et. Bu kadar para verdin mi? Yalan söylüyorum.
Maviden aldım.
Ne kadar verdin?
250 lira.
Yalan söyleme, ne kadar verdin?
Niye o kadar
Ya. Ha bak ya. Bak ne aldım? Nerede aldığını sormadım. Ne kadar aldım? İnanmıyorum. İnanmıyorum. 235 lira aldım. Neden mi yaptın onu? Çünkü dalım almayalım. Almayalım. Ben buna
Söyler misin bizim de alışveriş?
Yiyen ihtiyacı var mı? Söyler misin? Hadi yarın beğendim. Tamam mı? Allah
Anne 235 vermiş.
Bizim verdiğim 100 lira verdiğimiz simitlere hakaret ediyordunuz da söyleyemedim.
Ama bir şey değil mi?
Ah be.
Bizimkiler ince mi?
İki tane aldım şimdi üst üste giyerim.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar.
Nefret ediyorum.
80 aldığımız sivit çok beğendim ben.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
80 aldığımız sivit daha güzel.
Ay o gerçekten çok güzeldi ya.
Şimdi kaç olmuş?
Bye.
120 mi ne olmuş?
120 olmuş.
Benim
<laughs>